Şimdi bir aile var. Beti benzi atık, garip gotik. Anaları gülü kesip dalını vazoya koyuyor. Çocukları yağmurda anten tutuyor. Çarpılsınlar diye bekliyor. Babaları komşuya golf topu atıyor. Bir de şey var. Şey işte, el. Vücutsuz el. Bunların amcaları kayıp. Bir gün oturup cin çağırır gibi onu çağırıyorlar. Geldiysen üç kere vur diyorlar. Bir amca geliyor ama orijinal değil. Avukatın adamı. Kimse anlamıyor. Gomez amcayı kasaya götürüyor. Adam seviniyor. Meğer hazineyi çalmak için gelmiş. Sonra bir parti veriyorlar. Ucubeler toplaşıyor. Amca kafasını tıraşlarken Wednesday onun başka biri olduğunu anlıyor. Mezarlığa kaçıyor. Sahtekar amca çaktırmıyor. Partiye gidiyor. Gomez'le mamuşka dansı yapıyor. Keyif alıyor. Sonra Wednesday'i buluyorlar ama sahte amca katakulli yapıp bunları evden attırıyor. Morticia anaokulu öğretmeni oluyor. Gomez depresyona giriyor. Dayanamıyorlar, evlerine geri dönüp avukatla hileci anneyi haşet ediyorlar. O sırada amcanın da gerçek amca olduğu anlaşılıyor. Güle oynaya mezar kazıyorlar. Karı koca öpüşüyorlar. Film bitiyor.